Gelelim maçlarımıza. Şimdi arkadaşlar ilk maçımız Kasımpaşa Trabzon. Şimdi bak Kasımpaşa bu maça eksik bir listeyle çıkıyor. Yani kadroda eksiklikler var. Bana göre önemli eksikler. Yani bu özellikle Aytaç'ın Kasımpaşa üzerinde etkisi çok fazla. Neden? Aytaç Kasımpaşa'nın direnç gücünü arttırıyor. Hani ya Aytaç biraz böyle amatör bir futbolcu. Bak amatör yanlış bir kelime. Amatör futbolcu derken şöyle demek istiyorum. Amatör ruhla oynayan, amatör ruhla oynayan yegane topçulardan biri şu an ligimizde. Eskiden biliyorsunuz Recepler vardı ya, yaşları yetenler bilir. Recepler vardı, Rızalar vardı. Özellikle bak Bülent Korkmaz vardı. İşte yani bunlar amatör ruhla oynayanlar. Aytaç da bunlar gibi top oynuyor mesela. Canını dişine takıyor, oynuyor. Terinin son damlası, yeteneğinin yettiği kadar. Şimdi o Aytaç'ın yokluğu benim için çok büyük önemli bir faktör Kasımpaşa için. Haftalardır galibiyete de aç bu takım. Son dört haftada üç puanla tanışamadılar. üç beraberlik bir mağlubiyetleri var. Yanlış hatırlamıyorsam ki öyle olması lazım. Trabzon'da bu maça mental olarak yorgun bir Trabzon çıkacak. Bak bunu size daha önceden anlattım derbi maçlarından sonra. Yani Fenerbahçe maçından sonra mental olarak yorgun çıkacaklar. Fiziksel olarak değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi bu maçtaki yorgun çıkacak, mental olarak yorgun çıkacak Trabzon'u Abdullah Avcı uzun aradan sonra mağlubiyeti tatmış bir takımı aynı tadı tatmamak için, aynı sufaya düşmemek için takımı ekstra bir motiveyle ayarlayacaktır. Çünkü o galibiyet serilerine alışan bir takım böyle bir derbi maçından sonra, kayıptan sonra bir çöküşe geçebilir. Çünkü mental olarak yorgunlar, fiziksel olarak değil. Ama o mentallik zamanla fiziksel yorgunluğa dönüştürür takımları. Şimdi Abdullah Avcı kalitesinde bir hocanın burada mental olarak takımı ayağa kaldırması lazım ki mutlak surette mesela bu haftaki idmanlarında gırgır şamata gırladır. Yani bu kadar kısa zaman içerisinde bir çift kale maç bile yapmamış olma ihtimalleri çok yüksek Trabzon takımının antrenmanında. Şimdi ayağa kaldırmak isteyecek olan bir Abdullah Avcı bu maçta nasıl çıkar sahaya, neler yapar, ne yapar, ne eder, buna bakalım. Şimdi arkadaşlar dedik ki Kasımpaşa eksik. Trabzon'daki eksikler standart eksikler oldu artık. Zaten oraya değinmeye gerek yok. Kasımpaşa bu maça yine kanatlardan, özellikle de Yusuf'un olduğu yerden, Yusuf'un olduğu bölgeden bindirmeler yaparak oynayacaktır. Ama Trabzon'un en büyük özelliğine rakipten top çalma özelliği. Şimdi biliyorsunuz kanatlardan Yusuf çok bilinçsizce saldırıyor ve o kaptırdığı toplar genelde tehlike yaratır Kasımpaşa'nın maçında. Şimdi bu maçta daha fazla tehlike yaratacak. Çünkü Trabzonspor bu ligde rakipten top çalma konusunda en iyi takımlardan bir tanesi. Ve dolayısıyla eğer bu topları iyi kullanırsa Trabzon istediğini de alır bu maçtan. Ama ben geçen haftaki maçın ardından Trabzon o mental yorgunluğu göz önüne alaraktan biraz daha böyle durağan bir oyun sergileyeceğini beklediğimden ya bu maçta böyle çok gollü bir maç beklemiyorum ki Kasımpaşa Trabzon maçları genelde gollü maçlarla döner. İşte Kasımpaşa'nın eksikliği, Trabzon'un mental yorgunluğu falan bunları birleştirdiğimde, oyun stillerini birleştirdiğimde e, Abdullah Avcı'nın zaten oynattığı futbol herkes tarafından artık bilinen bir futbol. Top daha fazla ayakta dursun istiyor. Trabzon Fenerbahçe maçına çıktığı dizilişte de çıkmayacaktır bu maça. Farklı bir dizilişte çıkacaktır. Ben bu maçta böyle çok gollü bir maç beklemediğimden sizlere önereceğim tercih bu maçta iki buçuk gol altı. Taraf bahsinde de dediğim üzere Kasımpaşa kanatlardan saldırırken Trabzon'un rakibinden çaldığı toplarla bir kontra atağında Eğer neticeye ulaşırlarsa kontra ataktan atacakları bir gol ya da iki golle maçı alabileceğini düşünüyorum. Yani bir sıfır iki sıfır gibi bir Trabzon galibiyeti bekliyorum. Ama öncelikle sizlere önereceğim, kuponlarınıza işaretlemenizi isteyeceğim tercih iki buçuk gol altı. Her ne kadar sevmesem de bizi oyun olarak oraya götürüyor. Gelelim ikinci maçımıza. İkinci maçımız Alanya Göztepe arkadaşlar. Şimdi Alanya Göztepe maçında şöyle bir şey var. Hani dedik ya eksikler falan. Alanya'da da eksikler var. Çok büyük eksikler yok. İki tane eksik ama öncesinde şunu söyleyeyim. Normal şartlarda zaten bu maçı ben Alanya alır derdim. Bu eksiklerden dolayı, eksiklerden derken çoğul konuşuyorum ama aslında benim için tek eksik bu maçta Salih'in olmaması. Çünkü Salih bana göre Beşiktaş'ta bir Atiba neyse, işte Fenerbahçe'de Gustavo neyse, defansif anlamda söylemiyorum, oyuncu bazında. Bence Salih de Alanya için böyle bir oyuncu. Şimdi Alanya'nın bel kemiği olan, bana göre yine söylüyorum, bel kemiği olan Salih'in eksikliğini arayacaktır. Alanya çünkü bak Alanya ara toplarla neticeye giden bir takım arkadaşlar. Yani Alanya'nın böyle nasıl söyleyeyim pozisyon zenginliklerine bakın. Sahaya diziliş ve sahaya rakibe gidişlerine bakın. Hep ara paslarla giden bir takım. Alanya ekibi ara paslarla çok iyi atağa kalkan bir ekip. Bu pasları da bu takımda atan oyuncu Salih. Aralara kaçan oyuncu da Salih. Bak işte bu yüzden bana göre Salih'in eksikliği Alanya için çok büyük bir eksik. Şimdi durum bunları gösterirken biz tabii ne yapacağız? Göztepe'ye bir de bakalım. Göztepe'de tıpkı sizlere az önce anlattığım o Trabzon maçındaki rakipten top çalma olayı var ya, Göztepe'de bu istatistiklerde, yani rakipten top çalma istatistiklerinde Trabzon'la beraber yukarılarda olan bir takım. Bakın rakipten top çalma diye geçmeyin. Rakipten top çalmak bir maçta çok değerlidir. Çünkü çaldığın top özellikle rakip atağa kalkarken çalıyorsan, mesela şöyle söyleyeyim. Bu maçta Alanya hücuma kalkıyor. Hücuma kalkarken ne yapıyor? altı yedi futbolcuyla beraber hücuma kalkıyorlar. Topu kaptırdığın anda ne oluyor? Bütün oyuncular ileride kalıyor ve kontradan golü buluyorsun. İşte bu yüzden rakipten top çalma futbolda çok önemlidir. Şimdi bunun üstüne bir de bak bu söylediğimin üstüne Göztepe'de e şimdi Halil bir kanatta, bir kanatta Ndiaye gibi kontra atak futbolunu çok iyi oynayacak yetenekteki oyuncular varken Göztepe'nin kanatları bu kadar hızlı çalışacağı bir maçı göz önünde bulundurursak zevkli bir maç bizi bekliyor. Onu söyleyeyim. Bu mücadelede kaçınılmaz şey gol olur arkadaşlar. Ben iki takımın da gol bulacağını düşünerekten bu maçta da sizlere önereceğim tercih karşılıklı gol var. İkinci alternatif tercihim de iki buçuk gol üstü olur. Yani bu maçta mesela taraf bahsine kaçmam. Yani Trabzon maçında nasıl dedim taraf bahsi, ama bu maçta mesela taraf bahsine kaçmam. Bu maçta alacağım tercih benim karşılıklı gol var olur. Alternatif olarak da iki buçuk gol üstü olur. Sizlere de kuponlarınıza önereceğim öncelikli tercihim karşılıklı gol var arkadaşlar. Geldik günün son maçı Fenerbahçe maçına. Şimdi Fenerbahçe Antalya maçında Fenerbahçe geçen haftanın Trabzon maçının galibiyetiyle ekstra bir motivasyonla çıkacaktır. Biz gerçi Beşiktaş'ın galibiyetini söylemiştik. Olup olmadığını bilmiyoruz. Galatasaray'ın galibiyetini söyledik. Olup olmadığını bilmiyoruz. Bunlar hep rakip olduğu için. Muhtemelen biz hep on maçlarda Beşiktaş'ın galip gelebileceğini, Galatasaray'ın galip gelebileceğini düşünerekten söylüyorum bunları. Öyle düşünmüştük. Öyle vermiştik zaten. Fenerbahçe de hata yapmak istemeyecektir. Ve bu maçta Fenerbahçe kontrollü bir futbol oynayacaktır. Trabzon maçındaki gibi hücum bir futbol oynamayacaktır Çünkü karşılarındaki Antalya'da Fenerbahçe karşısında kontra atağa dayalı bir futbol oynayacaktır. Yani Trabzon'dan daha fazla kapanacaktır Antalya. Ersun Hoca'nın oynattığı zaten futbol herkes tarafından bilinen bir futbol. E bir de Ersun Hoca'nın eski takımına karşı bir yenilmeme, kaybetmeme psikolojisiyle çıkacağı için sahip. Bu maçta Ersun Hoca ekstra bir defans bloğuyla çıkacaktır. Şimdi benim bu maçta Fenerbahçe'nin o moral motivasyonu ve Fenerbahçe'nin çok yüklenmeme nedeni de şu: puan kaybetmek istemeyecektir. Biz dedik yani Galatasaray kazanır, Beşiktaş kazanır dedik bir önceki videolarda. Kazandıklarını düşünürsek Fenerbahçe kontrollü futbolla, sağlam bir futbolla defansta o kontra ataklara karşı gelebilecek konumlara düşmemek. Yani bilinçsizse saldırırsa bak şimdi bu maçta Trabzon Fenerbahçe maçı gibi olmaz. Antalya daha rahat bir takım. Trabzon şimdi bir derbi maçında çıkıyor. Orada bir heyecan yaşayabilirler ki son dakikalarda Trabzon'un kaçırdığı, ıskaladığı topları biliyorsunuz topçuların. Ama Antalya bunları yapmaz. Çünkü Antalya zaten kendinden üst seviyede bir takımla oynadığının bilincinde çıkacaktır sahaya. Bu bilinçle çıktıkları için girdikleri fırsatları neticeye çevirebilmek adına daha kontrollü vuruşlar yapacaklardır. Daha aceleci davranmayacaklardır. Trabzon çok aceleci davrandı son vuruşlarda ama Antalya bunu yapmayacaktır. Fenerbahçe'de bunun bilincinde sahaya çıkacağı için çok böyle baskı altında maça başlamayacaktır. Benim bu maçla ilgili nacizane tavsiyem sizlere iki buçuk gol altı. Ben bu maçta gollü bir maç beklemiyorum. Taraf bahsi oynayacak olan arkadaşlara da maç sonu tabii ki de bir öneriyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin oranının ne olduğunu bilmediğimden dolayı sizlere iki buçuk gol altı ama şimdi hocam hangisi daha ağır basıyor dersen yüzde elli yüzde elli ihtimal veriyorum. Yani bu maç iki buçuk gol altı diyorum çünkü Fenerbahçe'nin bir sıfır ya da iki sıfır bandında maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla en mantıklısı, ya ben Antalya'nın gol atabileceğini düşünmüyorum bu maçta. Pozisyon yakalayacağını düşünmüyorum. Yakalarsa nasıl yakalayacağını anlattım ama işte o Fenerbahçe'nin o baskılı bir oyunu oynamayacağı için Antalya'ya o pozisyonları verme ihtimalini düşünmüyorum ben bu maçta. Trabzon maçında verdiği pozisyonların yarısını Antalya'ya vermeyecektir Fenerbahçe. O yüzden ben bu maçta sizlere iki buçuk gol altı öneriyorum arkadaşlar. Yani biz ne dedik üç maça? üç maça şunları anlattık. Dedik ki Kasımpaşa Trabzon maçı iki buçuk gol altı. Taraf bahsi oynayacak olan arkadaşlara maç sonu iki. Oran bilmediğim için sıfır iki kurtarıyorsa sıfır iki de olabilir. Alanya Göztepe maçı karşılıklı gol var. Alternatif tercihimiz iki buçuk gol üstü. Fenerbahçe Antalya maçında da iki buçuk gol altı. Alternatif bahsimizde taraf bahsi maç sonu bir olarak sizlere öneriyorum. He, şimdi salı günü yoğun program vardı Süper Lig'de. beş maç yorumladığımız için şimdi üç maçta kesmeyeyim diyorum. Sizlere iki tane de ekstra maç söyleyeyim arkadaşlar. Bu maçlarla da yüksek oran oynayan arkadaşlar bu maçları değerlendirebilirler. Çünkü vereceğim iki tane maç, ikisi de yüksek oranlı maç. Sistem yapacak arkadaşlar deneyebilirler. Bunları tek maç olarak da deneyebilirler. Ya da bunların içinden bir tanesi seçip Süper Lig'den verdiğimiz maçları deneyebilirler. İki tane maç vereyim. İkisi de İngiltere Premier Ligi'nden. Biri Fulham Tottenham. Fulham puana ihtiyacı olan bir takım. Tottenham'ın yanarlı dönerli bir takım olduğunu düşünüyorum. Böyle bir hafta dört atıp bir hafta gol atamaması falan, bunlara Tottenham şu an ne yaptığını, nasıl oynadığının bilincinde değil. Burada bizim kıstasımız Fulham'ın mutlak surette puan alması gerektiğiyle alakalı. Kapanacaktır. Tottenham maçların başında gol atarsa atar, atamazsa zaten o maç kilitlenir. O yüzden ben size bu maçta fikrimi beyan edeyim. Maç sonu sıfır tutuyorum. Hatta sıfırdan sıfır daha da yükseltebiliriz oranı. İkinci maçımda Liverpool Chelsea, yine bir derbi maçı. Bu maçta da Liverpool'da inanılmaz eksikler var. Chelsea Tuchel'le yeni bir yapılanmaya gidiyor. Topu ayağında çok fazla tutuyor. Böyle bir Liverpool'dan mutlak surette puan almalıyız düşüncesinde çıkacaktır. Ve böyle bir Liverpool'u bu sezon bir daha yakalayamaz. Takım seviyeyi bu kadar yükseltmişken Liverpool'a maçı kaybedeceğini düşünmüyorum. Ve ben bu maçta da maç sonu sıfır tutuyorum arkadaşlar. Sıfırdan sıfırda dileyen oynayabilir oranı yükseltmek açısından. Sizlere beş tane maç sundum. Umarım aklınıza yatanlar olur. Umarım karlı bir gün geçirirsiniz. Sloganımızı söyleyelim ve sizlere veda edelim. Kendinize iyi bakın diyorum. Mart ayı dert ayıdır. Mart ayı dert ayı olmasın. Kuponları yaktırmasın diyorum ve yazdığımız gibi gelsin. Ama öncelikle sizlerin yazdığı gibi gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.